Kurban kesilecek, kesilme şekillerini anlatacağız birazdan ama kurban bayram namazından önce kesilebilir mi veya akşam namazından sonra gece vakti kesilebilir mi hocam?
Şimdi kurban dediğimiz gibi bir ibadet olması hasebiyle bunun kesilmesiyle alakalı kurallar olduğu gibi kesilme zamanıyla alakalı da ifadeler vardır. Tıpkı namaz gibi. Bir vakit girmeden önce o namaz kılınamayacağı gibi o vakit çıktıktan sonra kılınacak olan namaz eda değil kaza olur.
Evet.
Kurban içinde eda vakti bayram sabahı fecrin doğumundan bayramın üçüncü günü güneş batımına kadar olan zaman dilimidir. Ancak şöyle bir ayrımdan bahsedilir. Bulunduğunuz yer Cuma'nın farz olduğu bir yer, Cuma namazının kılındığı bir yer ise, diğer bir söylem ile bayram namazı kılınan bir yer ise bu takdirde fecrin doğumuyla değil bayram namazı kılındıktan sonra kesilmelidir.
Evet.
Hatta bundan dolayı kişi fecir doğduktan sonra bayram namazı kılınmadan önce kurbanını kesse bu kimsenin kestiği kurban sahih olmayacak, bir daha kesmesinin gerekli olduğundan bahsedilir. Ama orası köydür, bayram namazı kılınmayan bir yerdir, cumanın farz olmadığı bir yerdir. Yani böyle bir yerde sabah namazı vaktinden sonra, yani imsaktan sonra kurban kesilme işlemi yapılabilir.
Evet.
İkinci sualinizde peki güneş battıktan sonra kesilir mi? Kaynaklarımızda bunun mekruh olduğu ifade ediliyor. Yani akşam namazından sonra kurban kesmenin mekruh olmasından bahsedilir. Ancak bunun gerekçelerine baktığımız zaman havanın kararmasıyla ışık ortamının da olmaması ve kesimde dikkat edilmesi gereken unsurlar karanlıktan dolayı yapılmama ihtimaline binaen olduğunu görmekteyiz.
Evet.
O yüzden günümüzde olduğu gibi eğer ışıklandırma ortamı güzel bir şekilde yapılırsa, yani karanlık meselesi bir şekilde çözülecek olur ise bu sefer akşam vaktinde kesilmesinde herhangi bir zarar söz konusu değildir. Ki günümüzde zaten bunlar sırayla kesiliyor büyük kesimhanelerde.
Hı hı.
Bazılarınınki akşama da denk gelebiliyor. Akşama denk gelen kişiler işte bizimki mekruh olduğu şeklinde algılamak doğru değil. Çünkü zaten ortam ışıklandırılmış bir ortam.
Evet.
Mekruh olmasını gerektiren unsurlar kaldırılmıştır. O yüzden bunda herhangi bir sıkıntı söz konusu olmayacaktır.